Çok teşekkürler, sağ olun. Şimdi e, Orta Doğu'yu biraz konuşalım ve özellikle de Amerika e, Başkanı, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın son açıklamaları. Bugün de bir açıklama yaptı. Aslında ek bir açıklama oldu o. E, Gazze'yi A B D'nin yönetmesi ile ilgili açıklaması vardı. Ve o dedi ki bugün de şu anda bu konuda bir müzakere yok. Hiçbir şey yapmak için de acele etmeyeceğiz dedi. E, bu durum elli yılı aşkın süredir zaten devam ediyor. Biz sadece istikrar görmek istiyoruz. Ancak bu konuda hiç acelemiz yok diye de bir açıklama yaptı. Gelen tepkiler sonrası bir açıklama belki bu. Nedir planı Yılmaz abi, Yılmaz Polat? Ne diyor, ne diyorsunuz? A B D e, Başkanı Donald Trump'ın bu sözü Netanyahu'yu da şaşırttı sanki.
Bence şaşıracak bir şey yoktu. Aslında ilk döneminde Trump bunun işaretlerini vermişti. Biliyorsunuz Trump'ın <laughs> ünlü bir damadı var. Jared Kushner. Jared Kushner Yahudidir. Yahudi asıllı asıllıdır. Ve ilk döneminde Trump kendisine Beyaz Saray'da çok önemli, böyle etkili bir danışmanlık vermişti. Oraya, o döneme tekrar dönecek olursak, yani iki bin on yedi yılına, orada Kushner'in bu şeyle, Gazze ile ilgili söylediği enteresan sözler var. Yani Gazze sahilinin işte çok verimli olduğunu, buranın alınması gerektiğini, buranın işlenmesi gerektiğini, buradaki insanların, Filistinlilerin bu bölgeden çıkarılması gerektiğini da o zaman söylemişti. Hatta bunları söylediği zaman ki o fotoğrafı da izleyicilerimiz çok iyi hatırlayacaktır. Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'la birlikte, ki o dönemdeydi bu, Beyaz Saray'a girip Başkan Trump'la da Berat Albayrak'ı damadı.
Yani Trump'tan önce bu sözü Kushner söyledi değil mi damat?
Tabii, tabii. Yani ve o dönemde zaten biliyorsunuz çok önemli girişimleri olmuştu. Kudüs'ü başkent yapacağız deyip Amerikan Büyükelçiliği Kudüs'e taşınmıştı. Dolayısıyla bunu Netanyahu'yla öteden beri İsrail'de pişirildiği çok net bir şekilde görülüyor. Ki dikkat ederseniz zaten Netanyahu Trump basın toplantısına Netanyahu'nun yüz ifadesi her şeyin daha önceden yapıldığını gösteriyor. Tabii burada önemli bir unsur da din unsuru var. Buna pek değinilmiyor ama bu çok önemsenmesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü burada da Hristiyan Siyonistler var. Yani hatta Netanyahu bu son gelişinde daha Trump'la görüşmeden önce ki Blair House orada kalıyor, başkanlık başkanların diğer konukları ağırladığı önemli bir şeydir. Hemen Beyaz Saray'ın karşısında. E, hatta burada e, işte Tansu Çiller de Erdoğan da e, burada konuk edilmişlerdi. Orada önemli bir toplantı yaptı. Yani kendi Yahudi kuruluşlarından önce e, Hristiyan e, Siyonistler dediğimiz evangelistlerle önemli bir toplantı yaptı. E, bu toplantıda hatta e, şeyin e, Trump'ın e, işte din e, diyebileceğimiz danışmanı var. E, o da oradaydı. E, daha sonra işte katılanlar arasında şu anda e, ki Amerika'nın İsrail'e Trump'ın e, işte atadığı bir büyükelçi var. Bu bir papaz. Yani e, Huckabee isminde kendisi papazdır ve e, e, papazdır ve evangelisttir. Onlarla da bir şey yaptı ve hatta buradaki Hristiyan e, tutucu e, Siyonistler e, bunun İncil'de o bölgede e, ki e, Batı Şeria'nın adının e, Yahudiye, e, Samiriye şeklinde olmasını savunurlar ve bunu e, hatta birkaç gün önce Cumhuriyetçi bir milletvekili Temsilciler Meclisi'ne bu konuda da e, adının değiştirilmesi için Batı Şeria'nın, ki bunlar e, West Bank diyorlar biliyorsunuz, e, değiştirilmesi için bir e, soru önergesi verdi. E, karar tasarısı sundu. Dolayısıyla yani sadece e, Trump Meksika Körfezi'nin adının değiştirilmesi değil, e, Batı Şeria'nın adının da Yahudiye, ki bu İncil'de yer alıyor. E, daha sonra işte şudur budur diye e, kendi e, tutucu e, dincilerin, e, Hristiyan Siyonistlerin e, işte Yahudilerle e, yapmış olduğu bir pazarlık sonucu belli ki e, bu konulara onlar da müdahil olmuşlar e, Gazze'ye. E, bunu da e, anlamak lazım. E, dolayısıyla böyle bir durum var. Tabii burada Türkiye'nin politikası ne oldu? E, nasıl bir şey oldu? E, bunu e, işte sessizliğini koruyor A K P hükümeti. Ama buradan e, gönderilecek Filistinlilerin nereye? İşte e, Mısır ve Ürdün deniliyor ama e, beni endişelendiren, korkutan e, ki bunun e, Türkiye içinde olduğu yolunda sözler var. Hatta hatta e, K K T C, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, ki orada da e, önemli bir Yahudi nüfusu e, vardır, yerleşimi vardır. Dolayısıyla e, bu tip şeyler de burada e, konuşuluyor. E, ama A K P hükümetinin e, böyle bir e, tepkisinin olmaması da çok enteresan. E, enteresan derken şunu da kastediyorum.
Bunu neye bağlıyorsunuz Yılmaz abi?
Biliyorsunuz Trump,
Sonuçta e, Erdoğan'ın e, Erdoğan'ın düşüncesi Trump'ı e, kızdırmamak ve e, Olası bir görüşmenin önüne geçecek bazı söylemlere girmemesi midir? Bu nedenle mi sessizliğini koruyor? Çünkü şu aşamada Trump'la görüşme e, son derece önemli Erdoğan için. E, bir anlamda hani iç politikaya da kullanabileceği bir unsur olacak bu. E, buna bağlar mısınız yoksa başka bir nedeni var mı?
Çok önemli bir şey yaptın, saptama yaptın, soru sordun Zeynel. Çok doğru ama şu anda bakıyorum, hemen her günde bakıyorum. Beyaz Saray'ın işte programına, kimlerle Trump görüşmüş şu ana kadar, kimleri davet etmiş. Çok sayıda yabancı lider var ama çok enteresan, bölgede ki önemli bir unsur gayet tabii, hatta politika yapımcı olarak değerlendirilen Türkiye'nin yani ya da Erdoğan'la hiçbir ilişkisinin, bir telefon görüşmesinin olmaması bile çok ilginç. Yani bölgede işte Sisi de geliyor yakında, Ürdün Kralı geliyor. Dolayısıyla işte bunların yanı sıra bu bölgedeki bütün liderlerle hemen her gün Trump'ın telefon görüşmeleri oldu. Ama Erdoğan'la olmadı. Bunu da bir tarafa koymak lazım. Hatta bu soruna bir anlamda yanıt olarak da şunu da söyleyebilirim. Biliyorsun birkaç gün önce Trump bir kararname imzalayarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptırım uygulanacağını söyledi. Bu çok önemli bir gelişmedir. Yani Amerika açısından değil, dünya açısından, hatta Kremlin, Moskova açısından da çok önemli bir gelişme. Ben bunun Moskova'daki sevgili <laughs> doçent bunu çok daha iyi yorumlayacaktır. Yani bu Putin tarafından ya da Moskova tarafından da sevinçle karşılanan, memnuniyetle karşılanan bir Trump kararı. Ama ben burada tabii ki hemen Erdoğan yönetimine yine bir vurguda bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz bu karar çıktığı zaman Erdoğan yönetimi sevinçle karşılamış. Yani Netanyahu'ya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savaş suçlusu olarak aldığı kararı ve her türlü Türkiye'nin yardım yapacağını da söylemiştir.
Evet.
Dolayısıyla bu konuda başka ülkelerden tepkiler var ama ben Ankara'dan A K P yönetiminden bir tepki görmedim. Bu da çok önemsenmesi gereken bir gelişme diye düşünüyorum Zeynel.
Evet. Şunu da sorayım e, size, e, size daha doçent doktor İkbal Dürü'ye geçmeden önce e, Trump dedi ki Amerikan askerlerinin Gazze'ye konuşlandırılmasına gerek yok. Zaten e, orada dedi e, güvenlik açısından İsrail e, orada dedi. Dolayısıyla hani Amerika'nın yöneteceği bir durum değil aslında. Amerika gözetiminde İsrail'in yöneteceği bir e, durum söz konusu olacak bu açıklamalardan ben bunu anlıyorum. Yapabilirse tabii iki milyon iki milyon iki yüz bin Filistinliyi zaten tehciri nasıl mümkün olacak? Zaten bu da e, başlı başına bir sorun ve büyük e, tepki de var aslında. E, Türkiye'nin sessiz kaldığına bakmayın, daha doğrusu Erdoğan'ın, e, ama dünya tarafından e, tepki gören bir açıklama bu.
E, çok doğru e, ama e, tabii ki Trump'ın e, sözleriyle yaptıkları e, biraz e, zaman zaman biraz değil zaman zaman çelişiyor da. E, ama belli ki e, bu konu İsrail'le e, kotarılmış. Yani bu çok net bir şekilde hem basın toplantısında hem daha sonra yapılan açıklamalarda e, bu görüldü. E, ama e, yani oraya Amerikan askeri gider mi? E, tabii ki bunu Beyaz Saray'da sonradan e, işte Trump onu demek istemedi falan şeklinde açıklamalarla üstünü örtmeye çalıştı ama o da o andaki durum ne gösterir bilinmiyor. E, bu daha önce de e, Amerikan askeri olmayacak denilen yerlere çok sayıda Amerikan askeri bölgelere gönderildiğini de biliyoruz. E, ama e, mutlaka e, oranın güvenliği için Amerika ya güvenliğini İsrail'e bırakacaktır ya da İsrail'le birlikte mutlaka orada bu güvenlik önlemini alacaktır. E, bunu yani e, söylemek için ya da e, şey yapmak için bir falcı olmaya da gerek yok. E, mutlaka öyle bir güvenlik e, durumu hasıl olacak orada. Ama diğer taraftan tabii ki e, Suriye'nin e, içine de bir bakmak lazım. E, yani Y P G P Y D bölgesine belki biraz sonra o konuya da e, değiniriz. E, dolayısıyla e, ama Gazze ve Trump'ın evet e, şu anda Ukrayna ile de ilgili e, gelişmeler var.
Evet, konuşacağız.
E, Amerika e, Savunma Bakanı e, Kesset e, işte Brüksel, Polonya, Almanya gibi ülkelere seyahate gidiyor. E, ve orada da e, Almanya'da çok önemli bir e, Ukrayna e, toplantısı e, düzenlenecek. E, orada da e, bakalım ne çıkacak. O konuda da biraz sonra e, söyleyeceğim şeyler olacaktır Zeynel.
Evet. Evet, bu konuyu konuşacağız zaten.
E, son bir cümle daha ekleyeyim.
Şimdi İkbal Dürü'ye geçeceğim.
Yani e,
Ee, aslında buyurun.
Ha, son bir cümle. Yani e, tabii ki e, bütün şeyler Gazze'deki bu yapılanma e, tabii ki müteahhit e, olarak burada e, Trump'ın da <laughs> şeyi e, ön plana çıkıyor ama e, şunu da hatırlatmak lazım. Yani Amerika'nın da e, ki bu e, sır da değil, görünüyor da, e, Amerika'nın da bir beşli çetesi var şu anda kabinede.
Evet, peki. Şimdi İkbal Dire'ye döneceğim. Ee, aslında birazdan e, Türkiye'de e, olası işte bir Ekim sürecinin e, Suriye'ye yansıması nasıl olacak onu konuşacağız. E, ne olursa olsun bir Öcalan'ın çağrısını bekliyoruz. Birazdan ona döneceğiz ama İkbal Dire, Amerika ve İsrail acaba sizce Orta Doğu'da e, nasıl bir plan peşinde, nasıl bir plan e, hazırlığı içerisinde? Tabii bunun sadece Suriye değil aynı zamanda Gazze'ye yansımasını da